Herkese merhabalar. Bugün obwohl konusunu işleyeceğiz. Obwohl özellikle B1'dan itibaren çok kullanılan bir yan cümledir. Obwohl olmasına rağmen, mesine rağmen, buna rağmen anlamına gelmektedir. Peki cümle içerisinde nasıl obwohl'u kullanıyoruz? İlk örneğimiz Das Kind ist heute in der Schule. Sonra bir virgül, yeni bir cümle başladı. Yani iki tane cümlemiz oluyor obwohl'lu cümlelerde. Birinci cümlenin anlamı çocuk bugün okulda, obwohl das Kind Krankheit ist. Krankheit hastalık. Çocuğun hastalığı olmasına rağmen anlamına geliyor. Yani çocuğun hastalığının olmasına rağmen bugün okulda anlamına gelen bir cümle kullandık. Obwohl kullanıldığı zaman cümlenin fiili en sonda ve çekimli halde olur. Burada da obwohl'u başa yazdık. Obwohl ich kein Geld habe, werde ich in Urlaub fahren. Obwohl'dan sonra hemen özneyi yazdık ve haben fiilini çekimli olarak en sona yazdık ve hemen virgülü yazıp hemen arkasından ikinci cümlenin fiiliyle başladık. Obwohl ich kein Geld habe, param olmamasına rağmen werde ich in Urlaub fahren, tatile gideceğim anlamına gelen bir cümledir. Burada werden fiili gelecek zaman anlatan bir fiildir. Werden şeklindedir ve werden olduğu için cümlenin normal fiilinde en sona yazdık ve özneye göre çekimli halde yazmadık. Buna da lütfen dikkat edelim. Obwohl olan cümlede özneyi çekimli halde yazdık ama werden olan bir cümlede Futur 1'da yani gelecek zaman 1'de cümlenin fiilini özneye göre çekimlemeden direkt fahren olarak yazmış olduk. Obwohl ich krank bin, gehe ich zur Arbeit. Obwohl'le başladık. Subjekt yani özne ikinci sıraya yazdık. Cümlenin fiilini en sona özneye göre çekimli halde yazmış olduk. Sein fiilinin ich'e göre çekimi bin. Hemen bir virgül ve ikinci cümlenin fiiliyle başladık. Fiil özne şeklinde. Obwohl ich krank bin, hasta olmama rağmen gehe ich zur Arbeit, işe gidiyorum. Ich treibe Sport, obwohl ich müde bin. Spor yapıyorum. Obwohl ich müde bin, yorgun olmama rağmen. Yorgun olmama rağmen spor yapıyorum anlamına gelen bir cümle kullanmış olduk. Burada dikkat edeceğimiz şey obwohl ile başlıyorsa hemen obwohl'dan sonra özne ve fiil çekimli halde ama obwohl cümlenin ikinci bölümünde ise de yine aynı şekilde yazmamız gerekiyor. Ich gehe spazieren, obwohl es regnet. Ich gehe spazieren, yürüyüşe gidiyorum. Obwohl es regnet, yağmur yağmasına rağmen. Yağmur yağmasına rağmen yürüyüşe gidiyorum, giderim anlamına gelen bir cümle kullanmış olduk. Ich kaufe ein Auto, Bir araba alıyorum. Obwohl ich kein Geld habe. Param olmadığı halde. Param olmadığı halde bir araba alıyorum, bir araba alırım anlamına gelen bir cümle kullanmış olduk. Burada ilk cümlemiz normal bir cümle, fiil ikinci sırada ama yan cümlede fiil sonda. Ich kaufe das Handy, obwohl das Handy sehr teuer ist. Ich kaufe das Handy, telefon alıyorum, cep telefonu. Das Handy cep telefonu demek. Obwohl das Handy sehr teuer ist. Pahalı, çok pahalı olmasına rağmen cep telefonu satın alıyorum anlamına gelen bir cümle yazmış olduk.
Obwohl es regnet, spielen wir Fußball. Obwohl es regnet, yağmur yağmasına rağmen spielen wir Fußball. Futbol yani futbol oynuyoruz. Yağmur yağmasına rağmen futbol oynuyoruz. Fußball, futbol demek. Spielen oynamak. Es regnet, yağmur yağı ama obwohl olduğu için yağmur yağmasına rağmen şeklinde. Ich gehe zur Party, obwohl ich Fieber habe. Ich gehe zur Party, partiye gidiyorum. Obwohl ich Fieber habe. Ateşim olmasına rağmen. Ateşim olmasına rağmen partiye gidiyorum. Sie zieht keine Jacke an, obwohl es draußen sehr kalt ist. Sie zieht keine Jacke an. O ceketini giymiyor. Obwohl es draußen sehr kalt ist. Dışarının soğuk olmasına, çok soğuk olmasına rağmen. Yani cümlemize baktığımız zaman dışarısının çok soğuk olmasına rağmen o ceketini giymiyor anlamına gelen bir cümle kurduk. Burada anziehen giymek demektir. Trennbaren yani ayrılabilen bir fiil olduğu için es, sie zieht yazdık. Ondan sonra en sonunda an yazmış olduk. Ich möchte wieder arbeiten. Tekrar çalışmak istiyorum. Obwohl mein Mann ganz gut verdient. Obwohl mein Mann ganz gut verdient. Yani eşimin çok iyi kazanmasına rağmen ich möchte wieder arbeiten. Tekrar çalışmak istiyorum anlamına gelen bir cümle kurduk. Burada gördüğünüz gibi her zaman bir olumsuz yani bir karşıt cümle, ondan sonra tekrardan ona cevap veren bir cümle. Yani iki tane cümle olması lazım. Tek bir cümle olmaz obwohl'lu cümlelerde. Buna dikkat ediyor olacağız. Aslında baktığımız zaman obwohl gerçekten kolay olan bir yan cümle bağlacı. Çünkü diğerleri çok daha zor olduğunu düşünüyorum. Bizim burada bilmemiz gereken iki tane cümle olacak. Bir tanesinde bir şeye karşı çıkılacak ama ona rağmen anlamına gelen karşısında bir cevap veriliyor olacak cümle olarak. Ve obwohl'la başlıyorsak obwohl'dan hemen sonra özneyi yazacağız ve cümlenin fiilini özneye göre çekim yazıp mutlaka virgül koyuyoruz. Ve ikinci cümlede cümleye başlarken de ikinci cümlenin fiili, ondan sonra özneyi yazıyoruz. Lütfen buna dikkat edelim.
Çünkü özellikle sınavlarda bununla ilgili yan cümle bağlaçları, yani Nebensätze ya da temel cümle dediğimiz Hauptsätze'lerle ilgili sorular çıkabiliyor. Burada önemli olan sıralamayı doğru yazmamız ve gerçekten virgülü koymamız gerekiyor. Virgül koymazsanız da puan kaybedebilirsiniz. Evet, bugün B1 ve B2'da çok kullanıldığını gördüğüm obwohl Nebensatz'ini açıklamış olduk. Konuyla ilgili sorularınız varsa lütfen yorumlara yazın. Görmek istediğiniz farklı konular varsa onları da yazın. O konulara her zaman öncelik veriyor olacağım. Evet, benim bugün size aktarmak istediklerim bu kadar. Umarım videonun bir faydası olmuştur. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp kanalıma abone olun. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.